Ne güzel şey hatırlamak seni, Ölüm ve zafer haberleri içinden. Hapiste ve yaşım kırkı geçmişken Ne güzel şey hatırlamak seni. Bir mavi kumaşın üstünde unutulmuş olan elin ve saçlarında vakur yumuşaklığı canımın içi İstanbul toprağının. içimde ikinci bir insan gibidir seni sevmek saadeti parmakların ucunda kalan kokusu sardunya yaprağının. Güneşli bir rahatlık ve etin daveti. Kıp kızıl çizgilerle bölünmüş, sıcak, koyu bir karanlık. Ne güzel şeyi hatırlamak seni. Yazmak sana dair. Hapiste sırt üstü yatıp seni düşünmek. Filanca gün falanca yerde söylediğin söz. Kendisi değil, edasındaki dünya. Ne güzel şey hatırlamak seni. Sana tahtadan bir şeyler oymalıyım yine. Bir çekmece, bir yüzük ve üç metre kadar ince ipekli dokumalıyım. Ve hemen fırlayarak yerimden, penceremden demirlere yapışarak, hürriyetin süt beyaz maviliğine sana yazdıklarımı bağıra bağıra okumalıyım. Ne güzel şey hatırlamak seni. Ölüm ve zafer haberleri içinde hapiste ve yaşım kırka geçmiş iken